Lan. Lan oğlum hevesim kursamda kaldı lan. İnce Mehmet geldi zannettim.
Neden? Yakışmamış mı?
Yakışmış, şahane olmuşsun. Çok güzel olmuş. Ha, aynı İnce Mehmet olmuş. Da <laughs> bir şey eksik ama.
Ne eksik?
Ne eksik? Göstereyim sana ne eksik. Gel. Gel. Lan oğlum ankasız İnce Mehmet olur mu? Heh.
Nasıl ya? Ufuk şerefsiz hurdacıya sattım demişti.
Lan oğlum, kardeşimin, Mehmet'imin emanetisiniz siz bana. Ben öyle üç kuruşa Anka'yı kaptırır mıyım el aleme?
Abim benim ya.
Hay aslanım benim be.
Abi hayatım boyunca unutmayacağım bu iyiliğini.
Bırak lan şimdi teşekkür etmeyi falan. Bana bak, bundan sonra kıldan tüyden işlere gaza gelmek yok. Anka'ya da sahip çıkacaksın, kendine de sahip çıkacaksın. Lan oğlum bana bak. Size bir şey olursa Mehmet'e nasıl hesap veririm lan ben? Al bakalım. Doğru okula. Bana bak. Eğer karne iyi gelmezse Anka'yı kaparım garaja. Yaz boyunca uzaktan uzaktan sohbet edersin. Anlaştık mı lan?
Anlaştık abi.
Al bakalım.
Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum. Güzel kızım benim.
Beni almadan nereye gidiyorsun kızım?
Abi, sen okula?
Aslan oğlum benim.
Ya tamam tamam yeter bu kadar şamata. Çizdirmeyin karizmamı sokak ortasında. Hadi biz gidiyoruz anneciğim. Hadi, Hadi gel. Gir koluma. Aga. Günaydın.
Günaydın.
Anka sahalara dönmüş.
Geç bile kaldı.
Aynı İnce Mehmet'e benzemişsin. Ama sen daha yakışıklısın.
Vay. E çabuk harcadın Ebedi aşkını. Ben İnce Mehmet'le evleneceğim diye gezdiğin günleri ne çabuk unuttun.
Ya öyle şey olur mu? Onun yeri ayrı. O benim ilk aşkım.
Aman Suna duymasın, paralar seni.
Bu aralar pek sallayacağını sanmıyorum ama. Neyse. Hadi atla kardeşim. Geç kaldık.
Tamam aga. Beyza yardım et.
Ama.
Hoppa. Ver kaskı. Hoppa.
Egemen. Oğlum aman dikkat.
Merak etme Meryem teyze.
Ulan yine yazılılar geldi çattı. Ne yapacağız babuş?
Ne yapacağız oğlum? Oturup çalışacak halimiz yok herhalde inek gibi. Kopya limite şirketi. Devam.
Bir şeyler düşünmek lazım şimdiden.
Ya ne düşünüyorsun bu oğlum? Hallederiz. Sıkıntı yapma kendine.
Oğlum aga değil mi o? Vallahi babuş geldi Egemen, babuş geldi be!
Aga!
Babuş! Babuş! Babuş!
Aga nasıl çıktın lan? Niye haber vermedin oğlum?
Oğlum ben sana demedim mi babuş her türlü oradan çıkar diye be. Babuşum benim babuş.
Alo. Biz de geri döndük beyler. Hayır ilginizi çekmediysen ben geri dönüyorum vallahi ya. Ya bırak Bırak bırak.
Lan oğlum.
Allah'ıma tanıdım. Mehmet abinin montu lan bu.
Aynen. Yakışır kardeşime.
Eyvallah kardeşim. Hakkını vermeye başladım, daha şık duracak üstümüzde.
Aynen öyle.
Nasıl çıkmış lan bu gevşek?
Kaçmıştır şerefsiz. Oğlum motoru nasıl geri almış lan bu? Hani Ufuk hurdaya satmıştı bunu?
Ufuk salağı öyle sanmış. Erkan abi sağ olsun almış motoru toparlamış.
Aa.
Bana da sürpriz oldu.
Ulan helal olsun Erkan abime be.
Ulan var ya, harbi diyorum bak böyle giderse Erkan abinin adını delikanlılık alemine altın harflerle yazarlar moruk.
Orada lan zaten Erkan abinin adı.